Bağ bozumu şenliği yapılır da bağ bozumu niçin yapıyoruz? Üzümler için değil mi? O zaman bir üzüm yarışması yapalım mı? Üzüm yeme yarışması. Buradan bölüştüreceğiz. Evet. İki tabak daha getirelim. Buradan bölüştüreceğiz. Vallahi hediye yağmuruna tutacağım. Saç kurutma makineleri, bornozlar, havlular. Daha neler neler. Tamam. Şimdi eşitleyelim. Şimdi biraz eşitleyelim onları. Evet. Şuraya biraz daha yığalım. Evet. Bakalım. Ona da birazcık koyalım. Süper. İşte tam magazinlik bir program. Evet. Şurada üç, üç, üç. Bu da benim. Dur bunu da bölüştüreceğiz. Böl bunu, parçalama. Hemen tabakların üzerine çabuk. Evet. Şurada, şurada. Evet. Şurada. Ve şurada. Şimdi işte güzelliğe, güzelliğin kaybolduğu an bu an. Sen gel, sen de gel. Evet. Siz buradasınız. Tamam mı? Elleriniz arkada bağlı olacak. Ve en hızlı bir şekilde üzümü elimiz değirmeden yiyeceğiz. En çabuk tabaktakini bitirenler yarışmayı kazanacak. Anlaştık mı? Evet, siz ikiniz. İki erkek yarışmacı olsun. Tamam, sen de şöyle geç. Siz de burası. Bak bunu sapıyla mapıyla yemen lazım. Tamam mı? Bunlar da sizin, eller bağlı olacak. Hiç demiştik. Siz ikinizi alayım ben bu tarafa. Evet. Seni birazdan yarışalım, olur mu? Evet, şimdi elleri bağlayalım. Yarışmacılar ellerini bağlasın arkaya. Şimdi değerli konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler. Bağ bozumu şenliği olur da üzüm yeme yarışması olmaz mı? Çöpünde bile bin bir vitamin var. Şimdi dört yarışmacı, eller değirmeyeceğiz. Elleri değirmeyeceğiz. Siz şuradan şu tarafa dön. Sırt kısmını. Ha. Sen de dön. Siz oradasınız. Hazır mı? Yarışma başlayınca ben üç iki bir deyince başlayacağız. Seyirciyle beraber sayıyoruz. En son en çabuk üzümü bitiren kişiler, bakalım orada neler var. Kutu kutu hediye var. Onlarca hediye var. Boş yok. Hazır mıyız? on, dokuz, bir ve sıfır yarışma başladı. Hadi bakalım. Devam devam çabuk. Sapıyla mapıyla, köküyle möküyle her yanında vitamin var bunun. Çocuklar yerinizde. Bütün çocuklar aşağıda bekleyecek. Yoksa yarışmayacağım çocuklarla. Bütün çocuklar yerini alsın. Dökme üzümleri, dökme üzümleri. Allah cezanı. Belki bir daha önce. Devam, devam, devam. Süper. Heyecan devam ediyor. Hep beraber çocuklar zıplıyoruz. Zıpla. Düşmeyelim.
İçmeyelim. Yeter yeter ki. Zıplamaya çocuk kalmasın. Günaha girer gibiyim. Yeter ki. Devam, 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 devam. Geri sayım başlıyor. on, dokuz. Kestik.
Aşk kaç beden
Aşk kaç beden giyer. Hayırdır, ne yaptın oğlum? Bu ne bu? Abi, abi bir dakika, bur, burun da yemiş senin sanki. Vallahi burundan yemiş. Dur, dur tamam. Açalım çocuklar. Ama olmuyor çocuklar, yerinizi alın. Her çocuklar yerini alsın. Şimdi bakalım tabakları. Bütün yarışmacılar şöyle tek sıra yapsın. Bütün yarışmacılar tek sıra. Bütün yarışmacılar. Arkadaşlar gelin, yarışmacılar bu tarafa gelsin. Yanıma gelsin. Evet, gel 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 gel, bütün yarışmacılar. Bırakalım artık, tamam. Canım benim, beyaz gömlekli genç delikanlı, gel yerine. Tamam, süper. Evet, bir bakalım. Hayırdır, sağ taraf bayağı yemek yemişiz herhalde, yiyememişiz. Evet, yerimizi alalım, yerimizi. Evet. Anam buram param paramparça. Paramparça. Vallahi şimdi şu bağ kimin bağı?
Abi o bizim değil o.
He.
Tabaktan düştü. Bizim değil o.
Nereden düştü? Şunları sen yedin mi? Vallahi değerli konuklarımız, Sayın Başkanım, yarışmanın birincisi, gel bakalım ikiniz. Yarışmanın birincilerini alkışlıyoruz öncelikle. Ama çok özel bir şey yaptı, burnuyla yedi. Vallahi hala burun parıldıyor. Yarışmanın ikincileri, alkışlıyoruz hanımefendileri. Ve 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 Yar şöyle yanına geç, şu tarafa, önünü kapatma adamın. Yarışmanın üçüncülerini alkışlıyoruz. Ve gönlümüzün birincisi, yarışmanın dördüncüsü. Süper. Şimdi hediyelerimiz gelsin. Şimdi yarışmanın birincilerine bornoz veriyoruz. Verelim hemen iki tane bornoz. Sana, sana pembeyi veriyorum, tamam mı? Evet. Bardaklarımız nerede, bardaklarımız? Bardaklarımızı alalım. Efendim, Boğaziçi Belediyesi çok özel bardaklar yaptırmış. Her kahve içtiğinizde Sayın Belediye Başkanımızı, ama beni de unutmayın. Bak hiç bozulmamış bu ara. Vallahi bravo. Evet. Bunlar da sizin ve hediyemiz de bol. Bu da sizin. Bu da sizin. Bu da senin. Hatırlıyorsun beni, unutmuyorsun. Alkışlıyoruz, yarışmacımızı uğurluyoruz alkışlarla.